Nurul İzah faslun fil istincai ve fi hukmihi ve keyfiyetihi, istinca hükmü ve keyfiyeti. Yelzemu gerekir kime? Er-racülü erkeğe ne? El istibra'u istibra yapması hatta yazule ta ki gidene kadar ne? Eserül bevli sidik kalıntısı daha ve yatmainne ve yatışana kadar ne? Kalbuhu kalbi, kalbin yatışması neye göre? Ala hasebi adetihi, adeti gereğince istibrayı ne ile yapar? İmma bilmeşi ya yürümekle daha, evit tenahnuhi ya öksürmekle, evil izdicai ya yan yatmakla, ev gayrihi ya da başka yöntemlerle. Ve la yecuzu caiz olmaz. Ve la yecuzu caiz olmaz kim için? Lehu o kişi için ne? Eşşuru'u başlamak neye? Fil vuzu'i abdeste. Ne zamana kadar? Hatta yatmainne kalbi yatışana kadar ne sebebiyle? Bi zevali raşhil bevli sidiğin ıslaklığı gidene kadar. Vel istinca'u istinca nedir? Sünnetin sünnettir. Neyden istinca? Min necesin necasetten, öyle necaset ki yahrucu çıkıyor nereden? Minessebileyni ön ve arka yoldan ne müddetçe sünnettir? Malem yetecavez aşmadıkça nereyi? El mahracı pisliğin çıkış yerini. Ve in tecaveze şayet pisliğin çıkış yerini aşarsa ne olduğu halde ve kâne olarak ne olarak kadre dirhemi dirhem miktarı bu durumda ne olur? Vecebe vacip olur. Ne? İzaletuhu o necaseti gidermek ne ile? Bilmai su ile. Ve in zade şayet aşsa neyi? Ale dirhemi dirhem miktarını ne olur? Ufturize su ile temizlemek farz olur. Ve yuftarazu farzdır ne? Gasluma öyle bir necaseti yıkamak ki fil mahracı mahreç tedir. Ne zaman yıkamak? İndel igtisali guslederken neden? Minel cenabeti cünüplükten daha vel hayzi hayızdan ve nifası nifastan ne olduğu halde ve inkâne şayet olsa da ne ma öyle bir necaseti ki fil mahracı pisliğin çıkış yerindedir. Ne olsa kalilen az da olsa. Ve yusennu sünnettir ne? En yestenciye istinca etmesi ne ile? Bir hacerin taş ile, öyle taş ki munkin temiz daha ne ile istinca edebilir? Ve nahvihi taşa benzer şeylerle. Vel gaslu yıkamak ne ile? Bilma'i su ile nedir? Ahabbu daha güzeldir. Vel afdalu en üstünü nedir? El cem'u birleştirmek neyi? Beynel ma'i vel haceri su ve taş kullanmayı. Ve yemsahu böylece önce taş ile siler daha thumme yagsilu sonra su ile yıkar. Ve yecuzu caizdir ne? Ey en Yaktasira iktifa etmesi ne ile? Alel mai su ile daha evil haceri veya taş ile ve sünnetu ve sünnet olan nedir? İnkaul mahalli mahalli temizlemektir. Vel adedu birden fazla sayıda kullanmak nelerde? Fil ahcari taşlarda nedir? Mendubun menduptur daha. La sünnetün müekkedetün müekket sünnet değildir. Fe yestenci buna göre istinca yapar ne ile? Bi selâseti ahcarin üç taş ile ne olarak? Nedben mendup olarak hangi şartla? İn hasale şayet hasıl olursa ne? Et tanzifu temizlik ne? Bima öyle bir sayıyla ki duneha üçten azdır. Keyfiyetuhu istincanın yapılışı ve keyfiyetül istincai istincanın yapılışı nedir? En yemsaha silecek ne ile? Bil haceri taş ile öyle taş ki el evveli ilk taş nereden doğru? Min cihetil mukaddemi ön taraftan nereye doğru? Doğru ila helfin arkaya doğru. Ve bisani ikinci ile nereden doğru? Min halfin arkadan nereye doğru? İla kuddamin öne doğru. Ve bisalisi üçüncüyle nereden doğru? Min kuddamin önden nereye doğru? İla halfin arkaya ne zaman böyle yapar? İzâ kânet olduğunda ne? El hisyetu testisne olduğunda müdellaten sarkmış ve inkânet şayet husyesi olsa ne olsa gayre müdellatin sarkmamış ne yapar? Yebtedi'u başlar nereden? Min halfin arkadan nereye doğru? İlâ kuddamin öne doğru. Vel mer'atu kadın ne yapar? Tebtedi'u başlar nereden? Min kuddamin önden nereden doğru? İlâ halfin arkaya doğru. Ne için? Haşyete telvisi ferciha tenasül uzu pisleneceği korkusuyla. Thümme yagsilu sonra yıkar neyi? Yedehu elini ne olduğu halde evvelen ilk olarak ne ile yıkar? Bilmai su ile. Thümme sonra yüdelliki ovalar nereyi? El mahalle o mahalle ne ile? Bilmai su ile. Nasıl? Bir batini isba'in bir parmağının iç ortasıyla daha ev isba'ini veya iki parmağının ev selâsin veya üç ne şartla? İn ihtace şayet ihtiyaç duyarsa ve yusaidu yükseltir kim? Er-raculu erkek neyi? İsba'ahu parmağını öyle parmak ki el vusta orta parmağı ne üzere yükseltir? Ala gayriha diğer parmaklar üzerine ne zaman? Fi ibtidail istincai istincanın başında thümme sonra yusaidu yükseltir bi nasrahu yüzük parmağını.
Thümme sonra yusaidu yükseltir. Bınsirahu. Bınsirahu yüzük parmağını daha ve la yaktasiru ve yetinmez ne ile ala isba'in vahidetin tek parmakla. Vel mer'atu kadın ne yapar? Tusaidu yükseltir neyi? Bınsiraha yüzük parmağını daha ve avsata asabi'iha ve parmakların ortada kalanını, parmaklar ne olduğu halde ma'in beraberce ne zaman iptidaen başlangıçta ne için haşyete husulil lezzeti lezzet alması korkusundan ve yübaliğu mübalağa yapar ne hususta fit tanzifi temizlik konusunda ne zamana kadar hatta yakta'a kesene kadar neyi er-raihate kokuyu öyle koku ki el kerihete çirkin daha hangi konuda mübalağa yapar ve fih irhail mak'adeti makatını salmakta ne şartla illem yakun şayet değilse ne değilse saimen oruçlu. Fe izâ feraga ayrıldığında ne yapar? Gasale yıkar neyi? Yedehu elini ne olduğu halde saniyen ikinci defa daha ve neşşefe ve kurular neyi? Mak'adetehu makatını ne zaman? Kablel kıyami kalkmadan ne zaman böyle yapar? İzâ kâne olduğunda ne olduğunda saimen oruçlu. Faslun fi temami ahkamil istincai istincanın hükümlerini tamamlama la yecuzu caiz değildir. Ne keşful avreti avret yerini açmak ne için? Lil istinca istinca yapmak için. Ve in tecavüzet şayet aşarsa ne? En necasetü necaset neyi aşarsa mahrecaha çıkış yerini daha ve zade ve fazla olursa ne? El mütecavizu aşan neden fazla olursa ala kadri dirhemi dirhem miktarından bu durumda ne olur? La tasihhu sahih olmaz. Ne ile ma'hu o miktarla ne sahih olmaz? Es-salatu namaz ne zaman? İzâ vecede bulduğunda ne bulduğunda mah öyle bir şey ki yuziluhu onu giderecek ve yahtalu yer değiştirir ne için? Li izaletihi pisliği gidermek için ne olduğu halde min gayri keşfil avreti avretini açmadan ne zaman yer değiştirir? İndemen öyle bir kimsenin yanındaki yerahu onu görüyor. Ma yukrahu bihil istinca'u istincada kullanılması mekruh olan şeyler ve yukrahu mekruhtur. Ne el istinca'u istinca yapmak ne ile bi azmin kemik daha ve ta'amin li ademiyyin ev behimetin insan ve hayvan yiyeceği ve acurrin kırmızı tuğla ve hazefin porselen ve fahmin kömür ve zücacin cam ve cıssin kireç ve şeyin muhteramin değerli bir şey ne gibi ke hırkati dibacin ipek bez ve kutnin pamuk ve bil yedil yumna ve sağ el ile illa ancak sağ el ile caiz olur. Neden dolayı? Min uzrin özürden dolayı.